Sezgin Baran Korkmaz, Süleyman, Ankara.
Merhaba asker.
Birdenbire Venezuela altınları gelmeye başlıyor.
Altın ticaretinde de Çorum'u çok farklı bir noktaya taşıyacağız.
Es la historia de Ale Saab.
Bu çok önemli.
Sezgin Baran Korkmaz'dan Erkan Yıldırım'a, uyuşturucu ticaretinden silah kaçakçılığına kadar birçok isim ve ifşa ülke gündemini sarsmaya devam ediyor. Son olarak ortaya atılan iddia tonlarca altın sevkiyatı. İddiaların merkezinde ise Sardes Madencilik adlı bir firma var. Sedat Peker yayınladığı videolarla birçok ismin kamuoyu tarafından bilinmesine sebep oldu. Bunlardan biri de 6 Haziran'da gündeme gelen Sezgin Baran Korkmaz. Ancak bizim bu videodaki konumuz Sezgin Baran Korkmaz değil, hemen ertesi gün yani 7 Haziran'da bir anda buharlaşan Sardes Madencilik.
Sezgin Baran Korkmaz, Süleyman, Veysi Ateş, Ankara Bölge İdare Mahkemesi Başkanı, Soylu'nun organizeden sorumlu genel müdür yardımcısı yaptığı Resul Hor, Ankara Emniyet Müdürü Sermet. Bir kişi daha, onu da söyleyeceğim. Bu çok önemli.
Olaylar Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri'nin arasının bozulmasıyla başlıyor. 2018 yılında AKP iktidarı altın ticaretinde rotayı Katar ve Venezuela'ya çeviriyor. Üç ülke arasında başlayan altın ticaretinin hacmi çok ama çok yüksek.
Bakın 2017 yılı 16.6 milyar dolar altın girmiş Türkiye'ye. Yani ithalat yapılmış.
Bu, Cumhuriyet tarihinden bu yana Türkiye'ye bir yıl içinde gelen en yüksek miktardı. Ve bu altınların 3'te 2'si Birleşik Arap Emirlikleri'nden ithal edilmiş görünüyordu. Ama işin ilginç tarafı Birleşik Arap Emirlikleri'nde altın madeninin bulunmamasıydı. Peki madeni olmayan Birleşik Arap Emirlikleri nasıl oluyor da tonlarca altın ihraç edebiliyor? Birleşik Arap Emirlikleri sadece petrol kaynaklarıyla değil, dışarıdan ithal edip işlediği altın rafineleriyle de biliniyor. Dubai'nin Kuyumcular Çarşısı yüzyılı aşkın bir süredir baharat, inci ve altın tüccarlarının uğrak noktalarından biri oldu. Ticaret ağı o kadar sağlam ki Dubai, altın şehri olarak anılmaya başlandı. Resmi rakamlara göre altın ticaret hacmi 2020'nin ilk 9 ayında 41 milyar euroya ulaştı. Fakat bu ticaretin görünmeyen karanlık bir yüzü de var. Özellikle Yemen'de başlayan iç savaş ve Afrika kaynaklı milyar dolarlık altın kaçakçılığı. Bu bilgilerle birlikte biraz geçmişe gidip bir diğer uluslararası kara para aklayıcısı Reza Zarrab'ın yaptıklarını hatırlamak gerekiyor.
Benim şahsen Arzu ettiğim, keşke biz hukuki bir platformda, yani adil bir platformda zaten mahkemeye çıkmış olsaydık zaten serbest bırakılırdı.
Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki illegal altın ticaretini başlatanlardan biri de şu an ABD'de olan Reza Zarrab'tı. Savcı Pret Bharara yazdığı iddianamede Birleşik Arap Emirlikleri'ne usulsüz para transferleri ve içinde 1,5 ton altının İstanbul'dan kalkıp Dubai'ye gittiği yer almıştı. 17-25 Aralık soruşturmalarında da geçen bu uçağa kamuoyunun memur Teoman olarak bildiği gümrükte görevli Teoman Coşkun Dudak tarafından izin verilmemiş ve 18 gün süreyle Türkiye'de havalimanında bekletilmişti. Zarrab da bu sorunu çözmek için rüşvet ağını devreye sokmuş, Bakan Zafer Çağlayan'dan yardım istemişti.
Kendim de çalışma arkadaşlarım da bu ülkede çivi çakan, taş üstüne taş koyan, Türkiye'nin ihracatına katkısı olan ve olacak tüm iş adamlarımızın emrine kendimi amade ettim, etmeye de devam edeceğim.
17-25 Aralık sürecinde yaşananlar ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerin bozulması sebebiyle altın ticaretinde rota Venezuela'ya döndü. Ama büyük bir sorun vardı. Venezuela uzun yıllardır ABD ambargosu altındaydı. Venezuela altın ve petrol karşılığında temel gıda ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyordu. Ama mesele sadece bu kadarla sınırlı değil. ABD ambargosunu delme riski altın ticaretine ortak olan kişiler için büyük rant demek.
Merhaba asker.
Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro işte böyle bir dönemde Türkiye'ye geldi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bazı anlaşmalar yaptı. 2018 yılında atılan bu adımla beraber Çorum'un adı öne çıktı. Erdoğan, Venezuela'dan gelecek altının Çorum'da işleneceği ve şehrin zenginleşeceği müjdesini verdi.
İnşallah altın ticaretinde de Çorum'u çok farklı bir noktaya taşıyacağız.
Bu müjde de her zamanki gibi halk için değil yandaşlar içindi. Başına talih kuşu konan şirket pek de kimsenin bilmediği 100 bin lira sermayeli Sardes firması oldu. 2009'da İlborcan Elektronik ve Kıymetli Maden adıyla İstanbul Fatih'te küçük bir şirket olarak kuruldu. 2017'de Sardes adını aldı. Sermayesi artırıldı, 100 bin liradan 5 milyon liraya çıkarıldı. 11 gün sonra da borsa üyeliği kabul edildi. Firmada işler ışık hızıyla yürüyordu. 2 ay sonra Ocak 2018'de 41 milyon dolarlık altın alımı ile ilgiyi üzerine çekti. Şirketin sahibi başka faaliyeti bulunmayan bir kuyumcuydu. Ortada bir tuhaflık olduğu fazlasıyla belliydi. Fakat şirketi panikleten Sedat Peker'in ifşaları oldu. Peker'in videosundan bir gün sonra şirketin tüm faaliyetleri durduruldu, ithalat izni iptal edildi ve borsadan çıkarıldı.
Altın ticaretinde de Çorum'u çok farklı bir noktaya taşıyacağız.
Es la historia de Ale Saab.
Bu çok önemli.
Peki Venezuela bu ticaretin karşılığında ne oluyordu? Temel ihtiyaçlar ve gıda. Mulberry adında İstanbul'da yeni kurulmuş bir şirket Venezuela adına Türkiye'den gıda alıyordu. Bu gıdalar daha sonrasında Maduro'nun sosyal yardım için kurduğu Club adında bir gıda paketinin içini dolduruyordu. Türkiye işleri büyütmeye karar verdi. Maduro da Erdoğan gibi bu ticaretten oldukça memnundu. 2019'da Venezuela Başkan Yardımcısı Tareck El Aissami, Türkiye'ye gelerek Çorum'da Ahlatçı Holding'in kurduğu altın rafinerisini ziyaret etti. Ama bu altın madeni projesi hiçbir zaman resmiyette hayata geçmedi. Peki neden? Çünkü ABD Hazine Bakanlığı'ndan gelen üst düzey bir heyet Ankara'yı Venezuela altınları konusunda uyardı. Çünkü altınların İran'a gittiği şüphesi vardı. Tıpkı 17-25 Aralık sürecinde Zarrab üzerinden kurulan tezgah gibi. Türkiye uyarı sonrası yaptırıma uğramamak için altın ticaretini bıraktığı resmi ağızlardan duyurdu. Fakat ABD olayın peşini bırakmadı. Kısa bir süre sonra ABD Maduro'nun işlerini yapan Alex Saab adlı bir iş adamına 2019'da yaptırım uyguladığını açıkladı. Çünkü Saab ve Maduro ekibinin gıda işi üzerinden on milyonlarca dolar yolsuzluk yaptığı ortaya çıkmıştı. Böylece Saab'ın Türkiye'dekiler de dahil bütün şirketleri yaptırıma dahil edilmişti. Eski diplomat İmdat Oner sosyal medya hesabından çarkın nasıl işlediğini anlattı. Oner'e göre Türkiye'deki bu şirket buradan ürünleri ucuza alıp yüksek fiyatlardan Venezuela hükümetine satıyordu. Hem Saab hem de Maduro yönetiminin lider kadrosu yapılan bu ticaretten komisyon alıyordu. Yani Türkiye-Venezuela merkezli kurulan çarkla fakirin yiyecek kutusundan bile çalıyorlardı. Şu an Alex Saab, Cape Verde adasında tıpkı Sezgin Baran Korkmaz gibi tutuklu ve ABD'ye iadesi bekleniyor. Kendisinin hem Venezuela'da hem dünyanın çeşitli yerlerinde farklı yolsuzluk ve kara para mekanizmaları kurduğu düşünülüyor. İşte Türkiye'deki altın mekanizması da bunlardan sadece biri. Saab'ın ABD'ye iadesinin ardından itirafçı olup olmayacağı bilinmiyor. İtirafçı olması halinde Türkiye ile ilgili kimsenin bilmediği sırları ortaya dökme ihtimali de var. Sarayın Reza Zarrab ve Sezgin Baran Korkmaz korkusuna bir de Venezuela altınları ve Alex Saab eklenmiş görünüyor. Soruşturmaların nasıl sonuçlanacağını ise zaman gösterecek.